Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Star TV'nin sevilen dizisi Yalı Çapkını'nın dün akşamki bölüm reytinglerini açıklıyoruz. Dizimiz yine dün akşamın en çok izlenen dizisi oldu. Tüm kategorilerde ilk sıranın sahibi olan Yalı Çapkını herkesi sevindirdi. Herkes dizini soluksuz izledi diyebiliriz. Ve şimdiden gelecek bölüm büyük ilgi çekiyor. Eğer sizler de Yalı Çapkını ile ilgili yepyeni haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Şimdilik ise sizleri videomuzu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.